Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün 8 Haziran Cumartesi. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga bültene başlıyoruz. Siyasette normalleşme ve yumuşama adımlarından biri olarak gösterilen Gezi davasında yeni bir gelişme yaşandı. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi avukatların kanun yararına bozma talebi uyarınca dosyaları Adalet Bakanlığı'na gönderdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 11 Haziran'da CHP lideri Özgür Özel'i ziyaret edecek. Erdoğan'ın 18 yıl sonra ilk kez CHP Genel Merkezi'ne yapacağı ziyaretin gündemi de belli olmaya başladı. Özgür Özel'in gündeminde Gezi davası, Kobani davası kararları, Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanması, Sinan Ateş suikasti ve Ayhan Bora Kaplan soruşturması olacak. Siyasette normalleşme tartışmaları sürerken bir yandan da erken seçim açıklamaları yapılmıştı. Yöneylem Sosyal Araştırmalar Merkezi seçmene erken seçim isteyip istemediğini sordu. Yöneylem Araştırmanın koordinatörü Derya Kömürcü, halkın %43'ünün erken seçim istediğini, %47,8'inin ise istemediğini söyledi. Voice of America'dan Hilmi Hacaloğlu'na konuşan Metropol Araştırma'nın kurucusu Özer Sencar ise yerel seçim ve genel seçimin farklı olduğunu belirterek baskın seçim ya da erken seçim durumunda Erdoğan'ın yeniden iktidar olacağını söyledi. Kayyum atanmasından sonra Yüksekova esnafını ziyaret eden DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, vicdanı olan, onuru olan hiçbir Kürt AKP binasının önünden bile geçmemelidir, dedi. Van Tatvan'da DEM Parti'den belediye başkanı seçilen ve görevi devraldıktan sonra makam odasındaki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını indiren belediye başkanı Mümin Erol hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Elazığ'ın 8.000 nüfuslu Akçakiraz Belediyesi yerel seçimlerde AK Parti'den yeniden Refah Partisi'ne geçmişti. Yeni belediye başkanı İbrahim Ormanoğlu, belediyenin 90 milyon lira borcu olduğunu açıkladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan soruşturmasının gizli tanığı Serdar Sertçelik'in Macaristan'dan iadesinin beklendiğini belirtti. ABD Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin Amerika'dan F-16 savaş uçakları alımı için teklif ve kabul mektubunu imzaladığını duyurdu. Türkiye, Amerika'dan 40 adet yeni F-16 savaş uçağı ve 79 adet modernizasyon kiti satın almayı planlıyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Adana'da düzenlenen Narkoçelik 21 operasyonunda 12 uyuşturucu çetesinin çökertildiğini ve 266 şüphelinin tutuklandığını açıkladı. Dilan ve Engin Polat çiftinin Banu Parlak'ın mekanının kurşunlanmasında azmettirici oldukları suçlamasıyla yargılandığı davanın hakimi davadan çekilme kararı aldı. Hakim Polat'ın avukatının özel görüşme baskısı yaptığını iddia etti. Hakimin çekilme talebi mahkemece reddedildi. İstanbul Fatih'te öğretmen Abdülbaki Durmaz'ın silahla vurularak öldürülmesinin ardından Batman'da 2017'den beri süren kan davası çıktı. 28 yaşındaki şüpheli yaptığımın hata olduğunu biliyorum dedi. Düğün sezonunun açılmasıyla birlikte gelinlikçiler de hareketlenmeye başladı. Ankara Terziler ve Konfeksiyoncular Odası gelinlik denemesinin artık ücretli olacağını açıkladı. Gerekçe ise gelinliklerin hem evleneceği için hem merak ettiği için deneyenler yüzünden deforme olması. Ankara'da piyasaya sürülmek üzere hazırlanmış 300 ton sahte gıda maddesi ele geçirildi. Son tüketim tarihi geçmiş ve küflenmiş ürünlerin de geri dönüştürülerek tekrar piyasaya sürülmek üzere hazırlandığı belirtildi. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Toprak Mahsulleri Ofisi makarnalık buğday için ton başına 10.000, ekmeklik buğday için ton başına 9.250 ve arpa için ton başına 7.250 lira ödeme yapacak. CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu fiyatlara tepki göstererek bu üreticinin ölüm fermanıdır dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek kısa sürede devreye alınacak zorunlu afet sigortasıyla sel, heyelan, fırtına, dolu, çığ ve orman yangınında sigorta teminatına dahil edileceğini söyledi. Yeni sistemle taşınır mallar da kapsama alınacak. Merkez Bankası verilerine göre Mayıs'ın 5 haftasında yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı parite etkisinden arındırılmış olarak 12 milyar 549 milyon dolar azaldı. Benzine 1 lira 25 kuruş, motorine ise 1 lira 21 kuruş indirim geldi. Kripto piyasası faiz indirimi beklentileriyle yükselişe geçti. Bitcoin yeniden 71 bin doları aştı. Uzmanlar Bitcoin'in yıl sonuna kadar 150 bin dolara yükseleceğini tahmin ediyor.
Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Gazze'de ateşkes planına ilişkin uluslararası destek almak isteyen Amerika, 15 üyeden oluşan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bir sayfa uzunluğunda taslak sundu. Tasarının konseyden geçmesi için en az 9 evet oyu alması gerekiyor. Ayrıca Amerika, Fransa, İngiltere, Çin ya da Rusya'dan veto yememesi de lazım. Moskova taslakta kalıcı ateşkesin vurgulanmasını istiyor. Bu arada Katar Dışişleri Bakanlığı Hamas'ın Amerika'nın ateşkes önerisi üzerinde çalışmalarını sürdürdüğünü bildirdi. Gazze ve Refah'ta sivillerin öldürülmesinden sorumlu tutulan İsrail Başbakanı Netanyahu 24 Temmuz'da ABD Kongresi'ne hitap edecek. Hem davete tepki gösteren milletvekillerinin hem de Filistin yanlılarının protesto eylemleri yapması bekleniyor. The New York Times gazetesi İsrail'de gözaltı merkezinde alıkonulan binlerce Filistinlinin insanlık dışı işkencelere maruz bırakıldığını yazdı. Gazeteye konuşan Gazze'li bir ambulans şoförü, 32 gün tutuklu kaldım ama 32 yıl gibi geldi, dedi. Almanya'da yapılan bir ankete göre vatandaşların %40'ı Filistin'in devlet olarak tanınmasını istiyor. Rusya, Cenevre merkezli çatışma arabuluculuğu yapan bir STK için çalışan Fransız vatandaşını yabancı ajan olma şüphesiyle tutukladı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ise şüphelinin Fransa için çalışmadığını söyledi. Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayanlar Avrupa Parlamentosu seçimleri için sandık başına gidiyor. Seçimlerin ilk gününde Hollanda'da sandığa gidildi ve sandık çıkış anketlerine göre Yeşil Sol İttifak kıl payı önde. İrlanda ve Çekya ise Avrupa Parlamentosu seçimleri için dün sandığa gitti. Birleşmiş Milletler Afganistan'da 14'ü kadın olmak üzere 63 kişinin halka açık şekilde kırbaçlandığını açıkladı. İnsan hakları örgütleri bu cezaya tepki gösterdi. İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı ülkede kolibasili bakterisinin neden olduğu bir salgın bulunduğunu açıkladı. Yıl sonuna kadar ülkedeki kolibasili vaka sayısının 1500'e yükselebileceği belirtiliyor. Dünya Sağlık Örgütü Meksika'da bir kişinin kuş gribinin alt varyantı nedeniyle öldüğünü açıklamıştı. Meksika ise örgütün bu açıklamasını reddetti. Meksikalı yetkililer söz konusu kişinin virüsten değil, böbrek yetmezliğinden öldüğünü duyurdu. Nepal ordusu Himalayalar ve Everest Dağı'ndan 11 ton çöp, 4 ceset ve bir iskelet toplandığını açıkladı.
Kültür, sanat ve yaşam haberlerine bakalım. 7 Haziran 1995'te İşte Türkiye Gerçeği manşetiyle ve Emek Evrenseldir sloganıyla yola çıkan Evrensel Gazetesi 29. yaşını kutladı. Dünyaca ünlü İngiliz grubu The Beatles'ın her üyesinin hayat hikayesini konu alan 4 film çekileceği duyuruldu. Yönetmen koltuğunda Sam Mendes'in oturacağı belirtildi. Çığlık serisinin yıldızı Meksikalı oyuncu Melissa Barrera, Filistin'e destek mesajı yazmasının ardından Çığlık 7 filminin kadrosundan çıkarılmıştı. Filistin'e destek vermeyi sürdüren oyuncu, Gazze'li gencin yazdığı şiiri sosyal medya hesabından paylaştı. Efsanevi boksör Muhammed Ali'nin büyüdüğü ev satışa çıkarıldı. Evin 1,5 milyon dolara satılması bekleniyor. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Gazeteci Yeşim Özdemir'in hazırlayıp sunduğu Kitap Konu Kahve'nin konuğu Nermin Yıldırım. Kitap Konu Kahve'yi kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.